Sevgili 10. sınıflar, bugün sıra sizde. İkinci üniteyi sizlere konu özeti olarak hazırladım. Yazılı sınavında biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu senaryoya göre ikinci üniteden sorumlusunuz. Ben de bu bağlamda sizlere konu anlatımı hazırladım. Konu anlatımı üzerinden hocalarınız hangi sınavları sorar, biraz bunlara yoğunlaşmaya çalışacağım. Şimdi sizi bekletmeden hemen dersimize geçmek istiyorum. Evet, önce bir neler öğreneceğiz kısmı yaptım. Biliyorsunuz ikinci ünitemizin ismi Allah'ı tanımak. Bununla alakalı soru sorabileceğimiz iki tane konu başlığı var. Bunlardan birincisi Allah'ın varlığının delilleri. Buradan 5 soru gelecek. Ben de öğrencilerime buradan 5 soru hazırladım. İkinci konu olarak da Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanımak. Her zaman çok soru gelen bir yerdir. ÖSYM de sever. Allah'ın isimlerini, sıfatlarını gerek müstakil soru olarak gerekse bazı soruların şıklarına yerleştirerek çeldirici olarak kullanıyor. Bunları 9'da gördük, 10'da bir daha görüyoruz ama 11'de ve 12'de bir daha yok. Şimdi temelini güzel atarsan üniversite sınavına hazırlanırken bir daha zorluk çekeceğini düşünmüyorum. Hadi bakalım konularımıza geçelim. Allah'ın varlığının delilleri dedik. Bununla alakalı kitabımızda 4 tane delil var. Birincisi kozmolojik delil, ikincisi teleolojik delil, dini tecrübe delili üçüncüsü ve ontolojik delil olmak üzere. Şimdi bunları biraz daha ayrıntılı hadi işleyelim. İlk olarak kozmolojik delil. Kozmolojik delil adı üstünde kozmostan, yani alem, evrenden hareketle Allah'ın varlığını ispatlamaya çalışan bir delildir. Gördüğünüz üzere şuraya iki tane fotoğraf koydum. Uzaydan gezegenlerin çekilmiş fotoğrafları. Biz bunlara ne diyoruz? Kozmos diyoruz, evren diyoruz, alem diyoruz. Buradan yola çıkarak, yani evrenden yola çıkarak Allah'ın varlığını kanıtlamaya çalışan delil çeşidimiz kozmolojik delil. Gelelim kozmolojik delil içerisinde bir tane farklı bir delilimiz var. Bu da hudus delilidir. Ne demek? Alem değişmektedir. Her değişen sonradan meydana gelmiştir. Yani hadistir. Sonradan meydana gelen anlamında. Sonradan olan her şey kendisini var edecek bir yaratıcıya ihtiyaç duyar. O halde bu evrende var olmak için her şey bir yaratıcıya muhtaçtır. Peki bu yaratıcının ismi nedir? Tabii ki Allah'tır. Gözümüzün gördüğü bu doğa manzaraları ve bunlar gibi daha yüz binlercesi kimin eseridir? Allah'ın yarattığı eserleridir. Hudus delili önemlidir, aklımızda bulunsun. Her şey sonradan meydana gelmiştir, yani hadistir. Hadisten hudus delili aklımızda kalsın. Geldim bir diğer delilimiz teleolojik delil. Teleolojik delil de aslında kozmolojik delil gibi evrenden yola çıkarak yine aynı şekilde Allah'ın varlığını ispatlamaya çalışıyor.
Şöyle bir fark var. Kozmolojik delilde evrenin başlangıcının olup olmadığı gibi özelliklerden Allah'ın varlığını kanıtlamaya çalışırken teleolojik delil ise evrenin iç yapısındaki gözlemlenen düzenden ve gayelikten, bir diğer adıyla nizam ve amaçtan hareketle Allah'ın varlığını kanıtlamaya çalışıyor. Toparlayacak olursak kozmolojik delil evrenin başlangıcıyla alakalı, teleolojik delil ise artık evren var, yaratılmış, o yaratılmışlar içerisinde bir amaç ve düzenden yola çıkarak Allah'ın varlığını kanıtlamaya çalışan bir delildir. Bu ikisi arasındaki fark önemlidir. Sınavlarda çıkabilir. Tabii ki bu deliller de yine anlamlarını bilmekte fayda var. Sınavlarda gelebilir. Şimdi ontolojik delile geldim. Ontolojik delil Allah'ın varlığını insanın kendi içinden yola çıkarak, yani ekmel varlık, insanın zihninden doğan mükemmel bir varlık düşüncesinden hareketle ispatlamaya çalışıyor. Yani ontolojik delil tamamen bizim zihnimizden yola çıkarak Allah'ın varlığını ispatlamaya çalıştığımız bir delildir. Zihnimizdeki ekmel varlık, mükemmel varlık düşüncesinden hareket ediyoruz. Her şeyi yaratan kusursuz bir varlık düşüncesi insanın kendi ürettiği bir şey değildir. Niye? Çünkü hiçbir şeyi insan veya başka bir varlık, gözümüzün gördüğü başka bir varlık yapmamıştır. Gözümüzün gördüğü, bunu başarabilecek herhangi bir varlık yoktur. Dolayısıyla zihnimden bu akıl yürütmeyle vardığım sonuç nedir? Demek ki bunların hepsini var eden yüce bir yaratıcı vardır. Dolayısıyla bu düşüncenin bir başka kaynağı yoktur. Bu kaynak sadece Allah Teala'dır diyoruz ontolojik delilde. İbrahim Peygamber'in akıl yürütmesi var Kur'an-ı Kerim'de, biliyorsunuz. İbrahim Peygamber kafasını kaldırıyordu, gökyüzüne bakıyordu. Orada yıldızları görüyordu. Acaba benim Rabbim bu yıldızlar mı diyordu. Fakat daha sonra gündüz olduğunda güneş çıktığı için yıldızlar kayboluyordu. Daha sonra güneşe bakıyordu. Acaba benim Rabbim güneş mi diyordu. Fakat daha sonra akşam oluyordu ve güneş tekrar batıyordu. Ve İbrahim Peygamber ne diyordu? Benim Rabbim bunların hiçbirisi değil. Benim Rabbim bunların da hepsini yaratan yegane, üstün, kudret sahibi bir varlıktır diye ontolojik manada İbrahim Peygamber'in de Kur'an-ı Kerim'de akıl yürüterek Allah'ın varlığını delillendirdiğini öğreniyoruz. Devam ediyorum. Son olarak dini tecrübe delili. Bu delil insanın yaratıcı arayışında olması, yaratıcı ile iletişime geçmeye çalışması, ona yaklaşmak istemesi gibi bir takım manevi deneyimler üzerinden Allah'ın varlığını ispatlamaya çalışıyor. Aslında bu dini tecrübe delilinde Deneyimlenen tecrübeler bir başkasına aktarılması mümkün değildir. Dolayısıyla biz bunu daha çok yaşamayan bilmez sözüyle ifade ediyoruz bu dini tecrübe delilini. Dünyanın farklı bölgelerinde farklı insanlar benzer dini tecrübeleri yaşayabilirler. Bu da dini tecrübe delili anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Allah'ın isim ve sıfatlarına geldik. Yani dersimizin ikinci kısmına. Bu dediğimiz gibi çok önemli. Allah'ın isimleri de sıfatları da her platformda bolca çıkıyor. Öncelikle şuna bir bakalım. Allah'ın biz güzel isimlerini nereden öğreniyoruz? Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Bu da Esma-i Hüsna kelimesiyle ifade ediliyor. Yine sınavlarda çokça soruluyor. Öğretmenleriniz sorarsa yaparsınız. Allah'ın isimlerini 3 başlık altında önce bir inceleyelim. Bunlar zatıyla ilgili isimleri, kainatla ilgili isimleri ve insanla ilgili isimleri devam ediyor. Şimdi bunları başlıklar altında bazı isimleri inceleyelim. Önce zatıyla ilgili isimlerine gelelim. Bu isimlerden bir tanesi Baki'dir. Bu isim sonsuz demektir. Allah ölümsüzdür. Diğer varlıklar gibi Allah'ta ölüm yok, ölüm veya yok oluş yok. Onun için söz konusu değildir. Allah baki, zaten bir deyiş olarak da dilimizde vardır. Allah baki, Allah sonsuzdur ki bunu birazdan göreceğiz. Allah'ın Beka ismiyle bağlantılı zaten. Allah'ın kainatla ilgili isimleri bari, örneksiz yaratan manasına geliyor. Yani hiçbir örneği olmadan bütün her şeyi Allah Bari ismiyle örneksiz yaratmıştır. Yani bir yerden kopya çekme vesaire yoktur. Diğeri de Fatır, yoktan yaratan anlamına geliyor. Yani biz yoktuk, Allah bizi Fatır ismiyle yoktan var etti. Bu da kainatla ilgili isimleri. İnsanla ilgili isimlerine gelecek olursak Şekur ve Tevvap isimleri var. Şekur küçük amellere büyük karşılıklar verendir. Sen az deme, küçük deme, ne yap? İyilik yap, güzellik yap. Allah Şekur ismiyle senin o basit gördüğün, küçük gördüğün amellerine bilemezsin. Belki kat kat sevap verecektir. Bir diğer ismi Tevvap'tır. Kullarına tövbe yollarını gösteren ve onların tövbelerini çokça kabul eden manasında Tevvap ismi vardır. Allah'ım sen Tevvapsın. Bizim günahlarımızı bağışla, tövbelerimizi kabul et diye Allah'a dua ediyoruz. Evet, bu isimler de yine aklımızda bulunsun ki bunlardan bazılarını birazdan yine göstereceğim. Şimdi gelelim Allah'ın sevgisini, merhametini ifade eden isimler ve Allah'ın yüceliğini, kudretini ifade eden isimler. Bunların sadece isimlerini bilseniz yeterli. Zaten ne diyoruz kısaca? Sevgisini ve merhametini ifade ediyor. Vedud, Afüv, Kerim, Cemil, bunlar Allah'ın sevgi ve merhametini ifade eden isimler. Yine sınavlarda soru olarak gelebilir. Yüceliğini ve kudretini de Aziz, Kadir ve Kebir, 3 tane ismi var. Tabi daha çok, daha fazla isimleri var aynı manaya gelen. Ama kitabımızda bunlar olduğu için ben de bunları buraya aldım gençler. Ve geldim öğrencilerime derste ben not tutturdum. Kitabımızda bu kadar çok yoktu ama hani bölük pörçük vardı daha doğrusu. Ben hepsini düzenli not alsınlar diye Haşr suresinin 22. ve 24. ayetlerinde geçen Allah'ın isimlerini buraya topladım. 12 tane ismi var. Birincisi Melik, yani sahip, hükümdar anlamına geliyor. Allah bütün yeryüzünün, bütün evrenin melikidir. Yani sahibidir, hükümdarıdır. İkinci isim Kuddüs, her türlü eksiklikten uzak, gafletten, hatadan uzak, temiz manasına geliyor Kuddüs. Selam, SLM kökünden geliyor. Selam, İslam hepsi aynı kökten geliyor. Barış ve esenlik veren manasında. Selamun aleyküm dediğimiz zaman da ne diyoruz? Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun diyoruz. Selamı üzerine olsun diyoruz. Neymiş? Allah'ın barış ve esenlik vermesiymiş. Dördüncü ismi Mükmin. Emniyet ve güven veren manasına geliyor. Allah bizlere Mükmin ismiyle emniyet veriyor, güven veriyor. Bir diğeri Müheymin. Gözetip, koruyan, her türlü korkudan emin kılan ismi Allah'ın Müheymin imiş. Altıncısı Aziz, yani yüce, yenilmeyen, her daim galip olan Aziz Allah'ın ismi. Geldim Cebbar, dilediğini zorla yaptıran, iradesini kesin bir şekilde uygulayan Allah'ın Cebbar ismidir. Mütekebbir, evet, azamet ve yücelik sahibi. Kibir de buradan geliyor. Hani günlük hayatta kullanırız ya, böyle burnu havada olan insanlar için çok kibirli deriz. Aslında kibir, kebira yani mütekebbir olmak kime hasmış? Sadece Allah'a hasmış. Yani azamet ve yücelik sahibi, mütekebbir olan Allah'tır yalnızca. Diğeri Halik, yaratan, bir şeyden bir şey yapan. Halik ismini aslında atasözümüzde şöyle biliyoruz. Ne diyoruz? İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Yani iyiliklerimizi yapalım biz insanlara. Eğer o insanlar kıymetini bilmese bile kıymetini bilen kimdir? Halik'tir. Yani her şeyi yaratan, bir şeyden bir şey yapan Allah Senin yaptığın iyiliği de görür, her şeyi bilir. Bir diğeri bari, örneksiz yaratan, modelsiz var eden Allah'ın Bari ismidir. Musavvir, tasvirden geliyor. Daha doğrusu tasvir de buradan geliyor. Şekil veren, şekillendiren, biçim ve özellikler veren Allah'ın Musavvir ismidir. Bakın Allah Bari ismiyle örneksiz yaratandır. Musavvir ismiyle de o yarattıklarına en güzel şekli verendir. Son olarak Hakim, yani hikmetle muttasıf olan, hikmet sahibi, yüce bilge manasında Hakim ismini kullanıyoruz. Bunlar önemli. Bunlar da yine sınavlarda soru olarak gelebilir. Belki de biz de öğrencilerimize sormuşuzdur. Aklınızda bulunsun gençler. Ve şimdi geldik isimlerinden sonra sıfatlarına. Allah'ın sıfatlarını biz iki türlü inceliyoruz. Daha doğrusu ikiye ayırarak inceliyoruz. Selbi, tenzihi sıfatlar. İkincisi subuti sıfatlar. Selbi veya tenzihi sıfatlara zati sıfatlarda dendiği oluyor. Kaynaklarda karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Şimdi zati sıfatlara başlayalım. Arkadaşlar zati sıfatlar sadece Allah'ın zatında bulunan ve başka hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlardır. Ne demeye çalışıyorum? Gidelim her bir sıfatı inceleyerek bir bakalım. Vücut, Allah'ın var olması, onun yokluğunun düşünülememesi. Allah vardır. Allah yok diye bir şey yok. İkincisi kıdem, başlangıcının olmamasıdır. Hani dedik ya sadece Allah'ın zatında var bunlar. Şimdi kıdeme bakıyorsun, başlangıcı yoktur diyor. Allah'ın dışında gözümüzü, kulağımızı neye çevirsek her şeyin bir başlangıcı olduğunu görüyoruz. Bir diğer sıfatı beka, Allah'ın sonunun olmaması. Yine dediğimiz gibi Allah dışındaki bütün varlıkların sonu var. Biz insan olarak ölüyoruz. Dışarıdaki diğer canlılar ölüyor. Doğadaki bütün nesneler, canlı cansız her şeyin bir ömrü var ve o ömür dolunca ölüyor, yok oluyor, gidiyor. Ama beka sıfatıyla Allah'ın sonu yoktur. Vahdaniyet, tek olması, Allah'ın bir olması. Muhalefetün lil havadis, yaratılmışlara benzememesi. Gözümüzün gördüğü yaratılmış şu koca kainatta ne varsa Allah o değildir ve onlara da asla benzemez. Hangi sıfatıyla? Muhalefetün lil havadis sıfatıyla. Ve son olarak kıyam bi nefsihi, varlığının kendinden olması. Yani var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymaması. Allah ne doğurmuştur ne de onu bir başkası var etmiştir, doğurmuştur. O varlığı kendinden olan ve hep var olan bir varlıktır. Ve gelelim şimdi subuti sıfatlara. Subuti sıfatlar Zati sıfatlarda ne demiştik? Sadece Allah'ın zatında olan, subuti sıfatlarda ise Allah'ın zatının yanı sıra yaratmış olduğu diğer varlıklarda başta insan olmak üzere kısmi olarak yine Allah'ın bahşettiği sıfatlara biz subuti sıfatlar diyoruz. Nasıl kısmi bir bahşetmeden bahsediyoruz? İnceleyelim. Birincisi hayat. Nedir? Allah'ın canlı olması, diri olması. Ben de canlıyım, ben de diriyim fakat benim canlılığım, diriliğim nedir? Bir sonu vardır. Ama onun canlılığı sonsuzdur. Ve biz ölüyoruz ama o hiçbir zaman ölmüyor. Gelelim ilim. Allah'ın her şeyi bilmesi. Bu özellikten bana da vermiş, ben de biliyorum. Fakat benim bilgim nedir? Sınırlıdır. Allah her şeyi bilir. Bir diğer özellik semi. Nedir? Allah'ın her şeyi işitmesidir. Ben de işitiyorum ama her şeyi değil. Basar, her şeyi görmesi. Ben de görüyorum fakat Allah her şeyi görüyor. Kudret, her şeye gücünün yetmesi. İrade, dilediğini yapmasıdır. Ol deyince her şeyi oldurabilmesi nesidir? Allah'ın iradesidir. Ve kelam, Allah'ın konuşması. Allah nasıl konuşur? Tabii ki peygamberler aracılığıyla bizlere vahiy göndererek, kutsal kitap göndererek konuşur. Son olarak tekvin sıfatı var ki bu da her şeyi yaratması. Allah irade sıfatıyla bir şeyleri yapmayı diler. Kudret sıfatıyla o dilediği şeyi yapmaya güç yetirir. Ve tekvin sıfatıyla da en nihayetinde onu yaratır, ortaya çıkarır. Bu şekilde akılda kalıcılığı sağlayabiliriz. Son olarak şurada bir kavramımız var. Marifetullah diye. Allah'ın isimlerini, sıfatlarını, Allah'ın zatını, bunların hepsi hakkındaki bilgiye biz ne diyoruz? Marifetullah diyoruz. Tekrar edelim. Allah'ın zatı, sıfatları, fiilleri ve isimleri hakkındaki bilgi manasına gelen kavramımız marifetullah'tır. Evet arkadaşlar, dersimizin bugünlük sonuna geldik. Eğer cevaplamamı istediğiniz sorularınız varsa bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir diğer konu, biliyorsunuz bunları hazırlamak için bir takım emekler harcıyoruz. Sizler de bu emekleri karşılıksız bırakmaz, yani kanalımıza abone olur, destek olur, beğenirseniz, hype verirseniz, arkadaşlarınıza paylaşırsanız, daha çok kişiye ulaştırırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Haydi selamun aleyküm.